Merhaba, ben Ağrı Engelli Dernek Başkan Yardımcısı Harun Kılıç. Ee, Türkiye'de ve Almanya'da bulunan dört kardeşlerimiz tarafından alınan akülü aracımızı e, bedensel engelli olan Eylül kızımıza teslim ediyoruz. Eylül.
Arabayı gönderen.
Seni bindir. Seni bindir.
Eylül burada sürecek anne.
Kızım. Ha Eylül, bu, bunları sana iki tane ablamız şey Almanya'dan, iki tane abimiz de Türkiye'den bunları e, toplayıp sana gönderdik. Üst kemeri. Şu kullanma bağışmadır. Bu kornası. Böyle ileri fazlalaştır. Bir sür bakalım.
Bu ne hızlı.
Hızlı dur yavaş. Ha, şimdi sür bakalım. Tamam. Dur bir dakika. Tekrar dur. Evet. Şimdi şey. Bu hayra vesile olan e, Almanya'daki hayırseverlerimize ve Türkiye'deki hayırseverlerimize buradan çok çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Allah hayırlarını kabul etsin. Elif, sen diyeceğim bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim gönderenlere.
Hı hı, tamam. Teşekkür ederiz. Tamam.